Selamun Aleyküm. Bir bayan hayızlı halinde besmele çekebilir mi?
Evet. Allah ayet-i kerimede buyurdu ki, sana aybaşı halinden soruyorlar. De ki o bir rahatsızlıktır. Rahatsızlık. Eğer o bir rahatsızlıksa, sadece bir rahatsızlıktır o. Allah söylemiş onu. Bu durumda evet, besmele de çekebilir, Kur'an da okuyabilir, her türlü ibadetini yapabilir namazın dışında, orucun dışında. Bunu da Allah ona kolaylık olsun demiş. Rahatsızdır ya, ondan dolayı. Bundan sorumlu tutmuyor. Mesela namaz kılmadıysa, evet, onun kazası gerekmiyor. Zaten namazın kazası yoktur. Ama oruç tutmadıysa bu durumda sonra sayıyı tamamlar. Ama her türlü ibadetini yapar. Evet, söyledim. Bir tek namazını kılmıyor. Sonra kaza da etmiyor zaten. Böyle bir şey yok. Bir tek oruç eğer oruca denk gelmişse sayıyı tamamlar, orucu tamamlar. Her türlü ibadetini yapabilir. Allah'ın buyurduğu gibi o sadece bir rahatsızlıktır. Hiçbir ibadete, bunun dışında hiçbir ibadete mani değildir. Bir de Kabe'yi tavaf. Kabe'de diğer bütün ibadetleri yapabilir, tavaf hariç. Evet.